Problem sorusu nasıl çözülür? Önce bir kaleme ihtiyacımız var. Kalem seçimi tamamen opsiyoneldir. Ben bir adet Ö S Y M kalemi seçtim. Önce kalemi yavaşça kaldırıyoruz. Ucunun açık olduğunu kontrol ediyoruz. Şimdi bir soruya ihtiyacımız var. Kitabımızı yavaşça masaya koyuyoruz. Kapağının sağ tarafından tutup yavaşça sola yatırıyoruz. Zaten sağ tarafından tutup sağ tarafına yatıramazsın. Ben denedim. Olmuyor. otuz yedinci sayfayı açıp on üçüncü soruyu gözümüze kestiriyoruz ve kalemi yavaşça soruya yaklaştırıyoruz. Kilosu yirmi beş lira olan portakallardan dört kilo almak yerine aynı miktar parayla kilosu yirmi lira olan elmalardan kaç kilo alınabilir demiş. dört ile yirmi beşi çarpıyorsun, yüzü buluyorsun. Bu senin cebindeki para. Artık ben kilosu yirmi lira olan elmalardan almak istiyorsam yüzü yirmiye bölerim. beş kilogramı bulurum. Yani cevabımız A seçeneğinde verilmiş. İşte problem sorusu böyle çözülür.